Önce basit bir yerden başlayalım. Bakkaldan yumurta alırken 12 tane yerine bir düzine diyoruz. Neden? Çünkü pratikte daha kolay. Kırtasiyeden kağıt alırken 500 yaprak demek yerine bir paket diyoruz. Gömlek siparişi verirken 1000 adet yerine bir koli diyoruz. Fark ettiniz mi? Hepsi aynı mantık. Belirli bir miktarı temsil eden, hayatı kolaylaştıran sayma birimleri. Şimdi düşünün. Kimyagerler atomlarla, moleküllerle iş yapıyorlar. Bir damla suda bile milyarlarca, trilyonlarca molekül var. Eğer her seferinde 602 sekstilyon tane atom desek, iletişim kurmak imkansız olurdu, değil mi? İşte tam bu noktada mol devreye giriyor. Mol eşittir atomların, moleküllerin düzinesi. Düzine 12'yi, koli 1000'i temsil ediyorsa, 1 mol da 602 bin ve 18 sıfır daha taneyi temsil ediyor. Bu sayıya Avogadro sayısı diyoruz ve bilimde 6.02 çarpı 10 üzeri 23 şeklinde yazıyoruz. Tamam, mol bir sayma birimi. Ama neden 6 ile başlayan 23 basamaklı bir canavar gibi bir sayı seçmişler? Harika bir soru. Cevabı anlamak için atomların ne kadar küçük olduğunu kavramak gerekiyor. Atomların inanılmaz küçüklüğü. Bir su molekülü o kadar küçük ki, nasıl anlatayım? Elinize bir bardak su aldığınızda, diyelim 18 gram su, içinde yaklaşık 1 mol su molekülü var. Yani 602 sekstilyon tane. Şimdi bunu tersine düşünelim. Bir düzine yumurta. Kolayca sayabiliriz, 12 tane. 1000 yaprak kağıt. Biraz zaman alır ama sayılabilir. 1 mol atom. Evrende var olan tüm kumları saysanız mol sayısına bile yaklaşamazsınız. Atomlar o kadar küçük ki eğer onları birim birim saymaya çalışsak hayatımız boyunca tek bir gram maddenin içindeki atomları bile sayamayız. Gramle mol arasındaki köprü. İşte bilim insanları şöyle düşündüler. Biz atomlarla tartı terazisiyle çalışıyoruz. Bir atomun kütlesini biliyoruz. Peki tartıda ölçebildiğimiz gramları atom sayısına bağlayabilir miyiz? Ve şöyle bir kural koydular. 1 mol atom eşittir o atomun atomik kütlesi kadar gram. Örnek, bir karbon atomu yaklaşık 12 atom kütle birimi ağırlığında. O halde 1 mol karbon atomu eşittir 12 gram karbon. Gördünüz mü? Avogadro sayısı tartıda ölçebildiğimiz dünyamız gram ile gözle göremediğimiz atom dünyası tanecik sayısı arasında bir köprü kuruyor. Teoride anladık. Şimdi gelin bunu biraz daha somutlaştıralım. Örnek 1. Su molekülleri, bir bardak su yaklaşık 18 gram eşittir 1 mol su molekülü.
Bu demek oluyor ki elinizde 6.02 çarpı 10 üssü 23 tane su molekülü var. Bunları yan yana dizerek dünyadan güneşe 100 milyon kere gidip gelebilirsiniz. Örnek 2. Karbon atomları, kurşun kalemin ucundaki grafit, saf karbon düşünün. 12 gram grafit eşittir 1 mol karbon atomu. Yani kalem ucunuzda 602 seksilyon karbon atomu dans ediyor. Örnek 3. Demir çivi. 1 mol demir atomu eşittir 56 gram demir. Elinize orta boy bir demir çivi alın, bir demir çivi alın. O çivide yaklaşık 0,2 ila 0,3 mol demir var. Yani 0,3 mol çarpı 6 çarpı 10 üzeri 23 yaklaşık 180 milyar atom. Bir çivinin içinde bu kadar şey olduğunu düşünmek akıl almaz, değil mi? Şimdi çok önemli bir noktaya geldik. Lütfen dikkatlice dinleyin. Mol bir sayıdır. Gram bir kütledir. Bunu karıştırmak düzine ile kilogramı karıştırmak gibi bir şey. Bir düzine yumurta 12 tane yumurta demektir. 1 kilogram yumurta belirli bir ağırlıkta yumurta demektir. Aynı şekilde 1 mol su 10 mol su demektir. 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane su molekülü demektir. 18 gram su belirli bir kütlede su demektir. Ancak ve bu çok güzel bir tesadüf, 1 mol su tam olarak 18 gram geliyor. Neden? Çünkü bir su molekülünün kütlesi yaklaşık 18 amo ve molü bu şekilde tanımladık. Ama dikkat! Mol her zaman sayıdır. Gramsa kütledir. İkisi farklı kavramlar, sadece sayısal olarak eşleşiyorlar. Mol, atomların düzinesidir. Avogadro sayısı, atomların ne kadar küçük olduğunun bir göstergesidir. Ve en önemlisi, mol bir sayma birimidir, gram değil. Eğer bu videoyu izlerken "Vay be, atomlar gerçekten bu kadar küçük mü?" dediyseniz, amacıma ulaşmışım demektir. Bir sonraki videoda mol hesaplamalarına, kimyasal denklemlere ve daha fazlasına dalacağız. Şimdilik evinizdeki herhangi bir nesneye bakın ve içinde kaç tane atom olduğunu hayal etmeye çalışın. İnanın, atom dünyası harika bir yer. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda 1 mol göz kırpma eşittir kaç göz kırpma gibi eğlenceli sorular beklerim.